Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimizde UTC metodunun kullanımından bahsedeceğim. UTC metodu ne işimize yarıyor? Şu şekilde arkadaşlar, girdiğimiz tarihle, yani değer olarak girdiğimiz tarihle 1970 yılı arasında geçen uluslararası milisaniyeyi bize gösteriyor. Editörümüzü açıyorum. Bir tane örnekle bunu daha iyi anlatabilirim. Bir tane değişken oluşturuyorum ve değişkenimize date metodumuzu şu şekilde çağırıyorum. Noktaladıktan sonra UTC diyorum ve parantezimiz arasına bir tane parametre, daha doğrusu 7 tane parametre girmemiz gerekiyor. Ama bunları şöyle açıklamamız gerekiyor. W3School adresinde söz dizimi bölümünde ne istediğini söylüyor. İlk girdiğimiz değer yıldan başlıyor, küçülerek devam ediyor. Yıl, ay, gün, saat, dakika, saniye ve milisaniye olarak 7 tane değer alabiliyor. Ama şöyle bir ayrıntımız mevcut. Buradaki açıklama bölümünde yılı ve ayı kesinlikle girmemiz gerekiyor. Ondan sonraki gün, saat, dakika, saniye ve milisaniyeyi tamamen isteğe bağlı girmeseniz de oluyor. Ve integer, yani tam sayı girmeniz gerekiyor. Zaten tarihte noktalı bir sayı yok. Ve eksi değer de girebiliyorsunuz. Bu şekilde çalışıyor. Kullanımı bu şekilde 0'dan 11'e kadar 0 yazmanıza gerek yok. Bu şekilde düz rakamda yazabiliyorsunuz. 1, 2 diye gidebiliyorsunuz. İlla 0, 1 yazmanız gerekmiyor. Burada saat ve tarih formatlarından bahsediyor. Burada da gün formatlarından falan bahsediyor. Bunları kendiniz bakabilirsiniz. Örneğimize devam edelim. Şimdi örneğimizi gördüğümüze göre yılı yazdık. Buradaki rakamları virgülle ayırmanız gerekiyor. Ve ayımız da ikinci ay olsun. 2019'un ikinci ayını ekrana yazdırmak istiyorum. Document nokta write metodumuzu kullanıyorum. Şu şekilde yaptıktan sonra ekrana yazdırmamız gerekiyor. Ve ekrana da uluslararası milisaniye diye bir yazı yazalım. Şu şekilde. Ve artı ikonumuzda mili değerimizi ekrana yazdıralım. Bakalım ne çıkacak. Tarayıcımızı yeniledik ve karşımıza çıkan rakam bu. Bunu şu şekilde bundan sonra değer eklemeye devam edelim. Yıl ve ayı ekledik. Bundan sonra günü ekleyeceğiz. Günümüz 20. gün olsun. Tarayıcımızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi saniyemiz değişti. Daha doğrusu milisaniyemiz değişti. Bir virgül daha ekliyorum. Bundan sonra saati ekleyeceğim, 12 olsun. Tarayıcımızı yeniledim. Gördüğünüz gibi bu da geldi. Ve bir tane daha ekliyorum. Bu sefer dakika ekleyeceğim. Dakikamız da 41 olsun. Tarayıcımızı yeniledik. Bu da geldi.
Ve bir tane daha ekleyelim. Bu sefer de saniye ekleyeceğiz. Saniyemizde 32 olsun. Tarayıcımızı yeniledik. Son 3 rakamımız kaldı. Son 3 rakama da milisaniye ekleyeceğim. 365 yazalım. Bakalım ne çıkıyor. Şöyle yeniledik. Gördüğünüz gibi 365 geldi. 1000'e kadar yazabiliyorduk. Şöyle yapalım. 999 olsun. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi bu geldi. Zaten 1970'ten benim yazdığım tarihe kadar olan süre zarfında geçen milisaniyeyi bize gösteriyor. W3 School adresinde de örnekler mevcut. Şuradaki örneğe de bakacak olursak girilen tarihe kadar geçen süreyi söylüyor. Yine hatırlatıyorum, yıl ve ayı kesinlikle girmeniz gerekiyor. Eksi değer girebilirsiniz. Şu şekilde yapacak olursak mesela eksi 2019 dersem ne çıkıyor bir bakalım. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi eksi bir değer döndürdü. Bu şekilde bir kullanım mevcut. Bu şurada da açıklamasında yazıyor. 1 Ocak 1970 gece yarısından sonraki milisaniye, yani girdiğimiz değere kadar olan milisaniyeyi hesaplıyor. Bu şekilde bir kullanımı mevcut. Bu işe yarıyor. Burada da diğer tanım ve açıklamalar mevcut. Evrensel saate göre ayarladığını söylüyor. Dünya standardı ve UTC ve GMT'nin aynı saat dilimine denk geldiğini söylüyor. Çok küçük farklar var. O da bizi etkilemiyor. Mikrosaniyelerle ölçülüyor. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Girdiğiniz tarihle 1970 arasındaki milisaniyeyi görmek isterseniz bu şekilde bir metodumuz var. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.